Evet değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur Gözlüklü İskelet. Değerli dostlar, Şampiyonlar Ligi mücadelemiz devam ediyor Real Madrid'le. SC Braga diye bir takım geldi. Kim bu bilmiyorum. Braga ne yapayım Braga be ya? Vallahi bilmiyorum. Keşan takım mı acaba? <laughs> Onunla bir maçımız var. Bakalım ne olacak.
Round of the competition, it was this match that captured everyone's attention.
Ha, bu maç sonrası ekranda takımı yönetiyoruz herhalde.
Arguably two of the favourites to go all the way.
Arda'yı orada alabiliriz. Arda'yı almadık yine bak.
It's going to be fascinating. We'll have every kick of the ball for you live on EA TV.
Sağ güzel. O da yalandan uğraşıyor yapıyorum diyor.
Hello, it's great to be with you, and I don't think anybody is going to complain, especially about the weather.
Evet biz başlıyoruz. Hadi bakalım.
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for expert analysis by my partner, Stuart Robson.
İlk gol de her zamanki gibi ilk beğeni yapan arkadaş için gelecek.
And we've got Champions League group stage fare
O zaman bir saniye. O zaman taktikler de değişiyor her seferinde, öyle mi oluyor? Evet her sefer. Oho hocam. Olmadı ki o. Neyse ayarlayalım. Pekala. Ayarlayalım.
on the menu.
Evet takımına taktikleri verdik.
It is Braga taking on Real Madrid.
Taktikleri verdikten sonra da çıkma sen nereye çıkıyorsun?
Well, this should be a good one, Derek.
Reis oğlum.
These European nights are always special under the floodlights.
Bunlar Braga denen bir takım. Gençler yarı proda bak.
Let's hope we're not disappointed.
Mahveder. Evet.
Timely intervention.
Hocam. Hocam.
And it's a really poor challenge. Now, what's the referee going to do about it? So we have an early booking here to report, Stuart.
Alavara dalavara.
Yeah, and I think the referee's absolutely right.
Dövme gel buraya.
He's just making it clear to all the players out there, he's not going to take any messing about here.
Bırak. Hayvan ya ne yapıyorsun oğlum? Karate mi yapıyorsun? 50 Cent'e benziyor. Gençler siz biraz yalnız dikkat edin bak. Nasıl bir takım ya? Çok pres yapıyor oğlum bunlar.
Nacho Fernandez. Now with Bellingham. Real find themselves in a position of menace.
O zaman size ilk gol gelsin mi dedim ama. Bitti, tamam.
And blocked for now.
Bunlar hızlı oynayacağız tamam. Cross hadi bakalım. Eleman iyi ya. Forma da güzelmiş ha. Evet şimdi güzel bir taktik yapalım. Hadi bakalım.
So the corner played into the box.
Ah be.
But he didn't miss by all that much with the header. Just a little bit off target.
Bu forma güzelmiş lan. Biraz daha kolu içeri atmamız lazım. Evet hadi bakalım çocuklar.
Sanki kabloyu değiştirince sesler gitti gibi ama bakacağız.
Adrian Marin.
Onu göreceğiz şimdi değil.
Well, using the space really well, but now can they push on?
O da yerde, o da yerde, o da yerde. He, he.
Always difficult to predict in advance who might decide a game, but you could make a strong case for this man, I think, Stuart.
Ver hocam, ver hocam, kaç hocam?
What are you expecting to see from him?
Well, Derek, I'm sure he's going to be tightly marked today because in the last match he was outstanding.
Ah be, gelmedi.
Got his two goals, but it was his general play that was brilliant.
Ama zor bir maç olacak ama yarı prodansa proda yenilelim yani, fark etmez.
And I'm sure we're going to see more of the same today.
Baktım zevksiz oluyor, alırım ben proya, yarı proya.
Lopez. Perfect tackle.
Ama hocam lütfen.
Carvajal. Oh, a powerful effort.
Ah be.
Close.
Carvajal. Carvajal'mış. Bakayım. Falsoyu iyi veremedik Carvajal.
Well, frustration, of course, but also encouragement for Ancelotti.
Hocam hep elleri bağlıyor. Ondan kaybediyoruz. Ondan atamıyoruz gol.
They are making chances now.
Bağlıyor elleri ya. Ne bağlıyor sen elleri hocam? Şu ortaki gösterge gerek yok aslında. Onu kapatmak lazım.
Mendy. And he has options available. And Bellingham. Oh, it might be.
Uf.
Well, the keeper is happy the bar was there. Valverde to take the lead. Oh, he saved it well.
Hadi be. Güzel baskı yaptık ama. Takım alkış hak etti takım. Evet.
Trying to pick out a teammate and taking care of the situation. Now breaking at pace. Potential danger. They need to get bodies back.
Oha. Nasıl koşuyor oğlum öyle?
Can he put them in front? Yes, is the emphatic answer.
Golü yedik ya.
And you have to say it was on the card.
Nasıl koştu oğlum öyle? Biz niye koşamıyoruz öyle? Ben de topu atıyorum ama benim adam koşmuyor. Yapay zeka koşuyor. Hiç şey, staminası da bitmiyor.
Well, here it is again, and the pace in which they break forward is devastating.
Ama güzel geldi.
It's so hard to defend against.
Oradan attı vay anasını be.
And then the shot is emphatic. He strikes it with such power, the keeper has no time to react.
Dedik yapacak bir şey yok.
What a good finish.
Demek ki biz Pro'da oynayamıyoruz hocam. Yarı Pro'ya devam.
So underway again here. 1-0 the score. Nacho Fernandez.
Yani yarı Pro iyi ama.
Mendy has it. Bellingham. Carvajal.
Mendy. Really inventive stuff from Real here. Mendy.
Sakin sakin ortaya tamam.
Now with Valverde. And now Rodrigo. Still a chance.
Kaleci var.
And holding on to it at the second time of asking.
Kaleci var hocam orada. Çok şey yedik ya. Bak.
Another successful intervention, winning the ball back.
Tamam sakin sakin.
Vinicius Junior.
Ah be. Topu geçiremedim hiç.
This could be troublesome. And he might be in here. And a goal! The keeper couldn't stop it.
Aldık gücümüzü.
Real Madrid on terms.
Nereye gidiyorsun? Takımla sevinseydin.
Well, here it is again. The pass behind the defence is absolutely perfect, and his movement's so clever.
Tamam güzel.
Once he gets onto it, there's only one thought in his head.
Tamam iyi iyi.
Smash it as hard as possible.
Defansta şöyle bir şey oluyor.
What a good goal.
Yani adam o topu alıp nasıl gitti? Hala aklımda yani. Uyuyamam ben bu gece. Bravo Vini. Vini Junior. Hadi bakalım.
So back underway following the equaliser. Vinicius Junior.
Hadi oğlum hadi sen atarsın onu oradan.
Giving it a try. Well, somehow the goalkeeper got to it.
Atardı da. Son anda. Evet ilk gol geldi diyor. İlk beğeni yapan kardeşime, arkadaşıma. Şimdi ikinci gol. İlk yoruma geliyor. Kafayı kullan diyor. Şöyle biraz daha arkaya atın. Biraz şöyle çoğalt. At bakayım.
And there's the delivery.
Ah be.
Well, he made great contact with that one, but the goalkeeper had his own ideas.
Biraz daha sert vursa da gol olacaktı.
Well, Real have certainly been good going forward, but they need to take one of these chances while they're on top.
Oğlum bırakmayın şunu, bırakmayın. Bak.
Clean challenge.
Orada duruyor, topu döndürene kadar adam gelip alıyor topu ya. Böyle bir şey.
Abel Ruiz. Well, they're on the scent of something positive.
Bak bak nasıl gidiyor bak bak. Oğlum vuruyor.
But a good piece of defending to bring it to an end.
Var var bir sıkıntı var ya.
Trying to open them up.
Koş hocam koş hocam. Sen de.
Well, now in a dangerous position. And a goal! That's his brace! They just can't keep him quiet.
Sevince git sevince. Gol sevincine git. Gol sevinci görsün millet. Evet. Attık. Yine plaselerle. Fotoğrafı çektik golün. Yani biraz çocuklar geç mi basıyor? Rekabetçi de mi öyle bilmiyorum yani. Çok basıyorum adam top üstüne geliyor.
Well, here's the replay, and just look how quickly they break forward once they win the ball back.
Basıyorum vurmuyor topa. Hatta üstüne vurma işareti çıkmıyor.
And once he gets onto it, there's only going to be one outcome.
Çok güzel attık. Güzel attık. Güzel goldü.
It's a lovely goal.
Lovely gol. Aynen. Lovely goller bizim için yeterli hocam.
Well, I love the celebration, but Ancelotti's Got to get his players refocused now.
Napoli'yi biz şey oynasaymışız yalnız. Napoli bizi mahvederdi ha.
So the ball is rolling again.
Onu söyleyeyim.
2-1 the scoreline.
Aç çocuklar, alın onu, al artık al.
Well, a really good run. Well, disappointing end to the move. Breaking at pace.
Ah. O arayı vermen lazım artık senin yapay zekalar.
Well, a disappointing end to that break.
Ara pası vermen lazım yani. Genco. Öyle yok. Nereye gidiyorsun her seferinde? Kaç hadi, kaç artık, kaç artık.
Vinicius Junior.
Kaçmıyor ki eleman ya.
Losing possession here.
Oğlum niye kaçmıyorsun sen? Yapacak bir şey yok.
Well, there was impending danger, but good defending.
Yürü oğlum yürü.
Well, that's how to beat your opponent. Opportunity. And it's in!
İşte bu. Bu da Katulu'lerin golüydü.
Real Madrid firmly in charge here.
Onu da atmış olduk. Aa şey ne kadar benziyor lan. Neydi o çocuğun ismi? Fenerbahçe'ye sonra Galatasaray'a gitti. Genç çocuk çok böyle.
Well, here it is again. Just look at the quality of the cross.
Kazım Kazım.
It's inch perfect, and it's a comfortable finish in the end, which is made to look so easy.
Ve Colin Kazım'a benzettim birden. Ne güzel günlerdi onlar be.
It's a lovely goal.
Evet güzel. Çok iyi bence, çok iyi. Bravo hocam.
Well, there's a man who knows his team have been really good today.
Hoca sevindi en sonunda, açtı kollarını artık. Açtı kollarını.
Just what Ancelotti would have wanted.
Gitmeyeyim dedim böyle dedi. Evet güzel. Şımarma şımarma.
Well, that's a tale of 4 goals in this match now.
Hadi güzel savunma.
3-1 it is. Incisive pass. Rodrigo. Well, plenty of power, but just too much height on it.
Ah be. Çok fazla vurduk. Tüm gücüyle vurdu. O kadar vurdu olmadı. Evet ilk yarı bitti sayılır. 2 dakika bitti. Hocam bitirecek şimdi. Onlar başlıyor. Sıkıntı yok hocam.
Well, they've got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us.
Ah biz geçemiyoruz işte. Onlar takır tukur geçiyorlar. Yapay zeka değil misiniz? Hepiniz aynısınız. Ver kaleciye.
Well, couldn't quite find his teammate.
Yürü oğlum, yürü oğlum.
Vur oğlum sen de işte bu.
Rodrigo.
Hadi be oğlum.
Nicely saved.
Ah be oğlum be. Tükrükler saçarak vuracaktı o topa, golleri görecektik.
And they're making a change.
Bak şey gitti, evet kablodanmış ya. Arada kesilmeler gitti ama şey gitmedi. Kontrol cihazıyla ilgili sıkıntı gideremedik. Onu yapacağız.
Who's going to get on the end of it?
Ah be çocuk be.
You can tell just how badly he wants that hat-trick.
Çok bastın ya.
Didn't quite happen on that occasion, but you sense it's only a matter of time before he does get a third.
Hat-trick yapacaktı az daha ama çok bastı çok. Çok sert vurdu baksana. Korner lan sanki. Değilmiş. Evet yakala hocam onu.
And snuffing out the danger. Rodrigo. It's a weighted pass.
Çok güzel.
And there is the goal to make it a hat-trick.
Woohoo!
Excellence in finishing, there for all to see.
Hat-trick yaptırdık. Dördüncü golümüzde katıl üyelerimize geldi. O 3 tane attık zaten. İlk yorum, ilk beğeni ve katıl üyeleri. Gerisi artık sizde. Bunlar benden artık.
Well, here's the replay, and it's a really inviting ball played into the box, begging players to attack it, which makes it a fairly simple finish in the end.
Bence güzel goldü hocam. Hiç şahsi oynamam. Çakarım. Hat-trick yapacak adam. Ben niye atayım golü?
It's a really good goal.
Ben Rainbow Six'te bile adam injurelandı mı kim injurelanırsa onu çağırıyorum. Gel öldür diye. Onun hakkı arkadaşım. Ama çok karışık kaos ortamıysa o zaman yapıştırıyoruz tabii. Yapacak bir şey yok.
So on they go again, and every indication that Real are going to stroll to victory here.
Bak bak adam beni de götürüyor bak.
The referee correctly decided to play advantage.
Ya hocam bize verme onlara ver. Bize verme hiç. Bizim adamın kemikleri kırılsın.
And into the last 30 minutes now. Has eyes for goal! Well, in actual fact, it ended up being a simple claim for the keeper.
Neredesiniz? Defans. Hocam bak nereye gidiyor bu ya? Anlamıyorum ben. Neden öyle oluyor? Bak nasıl gidiyor? Baba Deyze bak.
It's still alive. No nonsense clearance.
Nasıl gidiyor oğlum öyle roket gibi?
Just the challenge that was required.
Bırak bak bak bak. Bak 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 aldı toplara bak. İlla gol atacaklar. Attırmıyorum lan. Attırmıyorum size gol lan.
Rodrigo. And a decent delivery. Committed challenge. It's a fierce effort.
Of güzel vurdum ama olmadı.
Oh, dealt with by the goalkeeper.
Lucas. Hadi bakalım Lucas, göster kendini. Şansı iyi değerlendir. Arda ısınıyor mu? Arda yok. Geliyor geliyor. Gelsin gelsin.
And he's fired over the corner. Not all that convincing defensively.
Oğlum neredesiniz?
And into the last 15 minutes of action.
Hocam. Yakalıyor baban, koşamıyor bak bak.
Chance to run at them. PC. Well, a poor effort from a difficult angle, Stuart.
At at oradan at manyak. İlginç ya valla.
Well, he took the wrong decision there.
Şu FIFA'nın
He surely had to cut that back.
yapay zeka muhabbeti çok ilginç.
Mendy.
Bak şimdi o da nereye pas atıyor, nasıl gidiyor bak.
And Bellingham. Really fine piece of defending play to break it up.
Ya nasıl koşuyor bak bak. Oğlum böyle bir koşuş var ya. Topla koşuyor adam.
Likes to run with the ball at his feet. Well, the fans really want him to shoot.
Ha öyle bir şey var mı?
And still a chance.
Lan alsana topu.
And that's easy peasy for the keeper.
Easy peasy de hocam. Bu ne ayak bunlar ya? Kaçıncı ayak bu?
Banza. Well, a good place to win it back, and let's see what it leads to. Bellingham.
Yine Bellingham.
And Valverde. Effort from long distance.
Orada olmaz zaten de.
Carvalho. Not the best chance.
Hocam faul yok hocam.
Adrian Marin. Well, he's given us away.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Well, totaling up all the stoppages, we'll have 2 additional minutes.
Ya nasıl gidiyor bak bak.
And beating the defender.
Gel buraya gel sen.
Well, a poor ball and easy for the keeper.
Allah Allah.
Joselu. Federico Valverde.
Adam atamam babacığım. Yani sen adama 90 dakika bitti.
And that is that, the end of the game.
Biraz bu maç sıkıntılıydı.
It goes into the books as a
Merhaba Mülayim abi. Merhaba canım.
Merhaba canım. Bu arada
Bu herifi de
win for Real Madrid.
Twitch'ten bir takip gelmiş.
hiç sevmiyorum.
What did you think of their overall performance?
Şu an yayında değilim ama geldi oraya.
Well, Derek, they were the better team all over the pitch.
Evet değerli dostlar, maçın önemli anlarını size baş başa bırakıyorum.
We saw good individual performances. We saw an attack which was always threatening, and they played really well.
Bu maçı biraz sıkıntılı aldık ama aldık.
What a performance that was today.
Daha fazla gol atmamıza rağmen daha zorlandığımı düşünüyorum maçta. Maçın özetiyle sizi baş başa bırakıyorum. Görüşürüz.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.